Çekim yapıyor hem kamera çekim yapıyor.
Öyle mi?
Ha.
He. Ali meyveler bütün döküldü, hiç büyümedi.
Niye öyle? Bizim de öyle.
Aha bak şu iyi, aha bak bu iyi.
Ses var mı ses?
Var var. Misafirimiz kim ya?
Ben <laughs> sağ olasın.
Kolay gelsin. Hoş geldin.
Misafirimiz.
Kamer kamer.
Sağ ol, sağ ol.
Hiç tanıştık bile vermiyor misafirimiz.
Ülke abla nerede?
Hala gelin.
O yaprak topluyor. Sizin yaptığınız işi yapıyor.
Ali yaprakları beğendin mi? Gel bak.
Ben yapraktan anlamam ki ya. İyi iyi, güzel görünüyor.
Bak Ali şeylere de beyazların arasına kavun ektim.
Ha. Buraya mi?
Kavunlar güzel oldu bak.
Hani kavunlar ya? Şu an şunlar. Şu ortalara ekseydin ne olurdu?
O yanda da ortaya ektim.
Lokantalarda öyle büyük zaten.
Kavunu yemeden gitme.
Ha, iyi güzel.
İçine dolduruyorlar abi.
Vallahi da gideceğiz ya. Kavunları bekleyemeyiz.
Niye? Kavun.
Ağustos'un 15'ine oluyor mu kavunlar?
Olmaz. Ağustos'un sonu olur.
İşte bekleyemiyor. Kışlık mı yazlık mı?
Yırtılır.
Kışlık kışlık.
Tarafını
Kışlıksa kışlık da yiyemem herhalde ya.
Geçen sene Ocak'ta mı yedik, Şubat'ta mı?
Neyi?
Kavunu.
Ocağın sonuydu.
Vallahi ne güzel ya.
Bir tane
Olunca.
He?
son şey oluyor. Yaprak kırıyor yaprak.
İyi kolay gelsin dedik ya.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
Bu ne biçim yaprak?
Hani yaprak üzüm şey demek fazla yok ki bir defa yaprak.
Niye şunları görmüyor musun?
He.
Gel gel ha buraya gel.
Bak çektim ha, çektim ya. Çektim çektim ben hadi.
O kim ki?
Şey.
Oha oha nereden?
Ha, Muharrem abi.
Fikret ne zaman geliyor?
Nereden geldi?
Fikret bir hafta sonra.
Oha oha.
Bir hafta sonra. Menekşe alıştı mı?
Orada penguen gelmedi lan kim o orada?
Haftaya salıya. Alıştı alıştı.
Ha iyi. Şeye gidiyor mu Kumru'nun yanına?
Alıştı. Biraz sıkılıyor ama sonunda alıştı.
Çocuğun önüne bir tane bilgisayar alırsanız <laughs> şey var ya.
Kumru kim?
Bilgisayarla sürekli oynuyor canım. Köyde başka bir şeylerle ilgilensin.
Mecnun'un Kumru var ya.
Ha.
Ya.
Bilgisayar zaten hep oynuyorlar.
Ya ama o sanır işte köyde o sanır çocuk ne yapsın?
Yok, alıştı artık, o sanmıyor.
Yahut abisi de gelseydi. Abisi de gelecek mi babasıyla?
Gelecek.
Ha iyi olsun.
Abisiyle keşke geçinse.
Geçinir geçinir.
Ne oluyor lan?
He. Sen şimdi kurağıyla mı otları şey yapıyorsun?
Ya böyle iyice oluyor, başka türlü olmuyor. Otlar çekiyorsun gelmiyor.
Çapa olmuyor mu çapayla?
Çapada sarıyor acık ama yine yumuşamış, çok güzel oluyor.
He.
Kurayla yapamazdım yoksa.
İyi güzel.
İyice oldu.
İyi arıların
Ya bu arılar olmadı ya.
durumu değil.
Bakamadık aslında. Arı çok bıldır buraya getirdim, çok güzeldi.
Durumu iyi değil herhalde.
Çıkmış gitmiş, bakamadık, ilgilenemedik. Elmaların cinsinden mi? Neyinden?
Cinsinden de olur tabii.
Elma yok ya.
Değişik şey elmalar deneyin Ali abi. Dikin ne olacak sanki? Nasıl olsa dikmişsiniz. Değişik değişik mesela cinslerden bulun.
Niye